Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok hafif, çok lezzetli yaş pasta tadında bir kek tarifiyle geldim arkadaşlar. Hemen geçiyorum yapım aşamasına. 3 tane yumurtayı çırpma kabıma aldım. İçine bir çay bardağı toz şeker, bir paket vanilya şekeri ekliyorum. Çay bardağı ölçüm 125 milimdir. Standart çay bardağı ölçüsü. Bu hepsini güzelce çırpıyorum. Rengi açılıp krema kıvamı alana kadar çırpıyorum. Kek yaparken kekinizin iyi kabarması için arkadaşlar çırpma işlemi çok önemli. Gördüğünüz gibi rengi açıldı. Hemen içerisine yine bir çay bardağı yoğurdum var. Süzme yoğurdum. Onu ekliyorum. Çok sulu, yoğurdunuzun sulu olmamasına dikkat edin. Hemen içerisine bir çay bardağı da sıvı yağ ekleyeceğim. Sıvı yağını da döküyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Çırptıktan sonra şimdi içerisine ununu ekliyorum. Bir çay bardağı unu ekledim. Bir çay bardağı da ekliyorum. Toplamda 2 çay bardağı un kullandım. Kullandığım ölçü aynı arkadaşlar. Süt, yoğurt ve yağ kullandığım bardak. İçerisine hemen kakaoyu ekliyorum. Bir dolu yemek kaşığı kakao ekledim. Ben nedense istediğim gibi rengini tutturamıyorum. Kakaonun cinsinden mi artık bilmiyorum. Böyle simsiyah bir kakaolu kek elde edemiyorum. Toplamda 1,5 yemek kaşığı kakao kullandım. Bir paket kabartma tozunu da ekledim. Çırpıyorum. Kakao ile ilgili bilginizi, yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Simsiyah olması için ne yapmalıyım? Kakaomun markasını mı değiştirmeliyim veya başka bir şey mi ilave etmeliyim? İşte bu renk olunca sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Çok fazla da ekleyince çok koyu oluyor kıvamı. Elimde kelepçeli kek kalıbım var. 24 santim kullanmanızı tavsiye ediyorum. Güzelce yağladım. Harcı döküyorum. Tabanını <laughs> aslında kağıt geçirecektim. Çünkü ters çeviriyorum keki. Kolaylık olsun diye unutmuşum. Siz eğer yani ters çevirmek istiyorsanız keki mutlaka tabanına fırın kağıdı geçin arkadaşlar. 175 derece alt üst ayarda güzelce fırına veriyorum. Önceden ısıtılmış fırına yolluyorum. Hiç süre vermiyorum. Her fırın farklıdır. Genelde 45-50 dakikada bir kek pişiyor. Kek pişerken hemen sosunu hazırlamak istiyorum. Çikolatalı. Bir çay bardağı yine sıvı kremam var. Isıtıp içine hemen çikolatasını ekleyeceğim. 250 gram sütlü çikolatam var. Onu ekliyorum. Karıştırarak erimesini sağlayacağım çikolatanın.
Altını tabii ki kapatın arkadaşlar. Kekim bu arada pişti güzelce. Kürdan testi yapmayı unutmayın kekiniz için. Yumuşacık bir kek oldu. Keki şöyle 15-20 dakika dinlendirmeye bırakın. Sosum da hazır, güzelce eridi. Hemen sosumun içine fıstık ilave ediyorum. 100-150 gram kadar. İstediğiniz ilave edebilirsiniz. Ceviz, fındık, badem de olabilir. Ben fıstığı tercih ettim bugün. Hemen kalıbı kenarlarını, kelepçesini çıkarıyorum kekin. Keki daha güzel dursun <laughs> diye ters çeviriyorum. Ters çevirmeseniz de olur, fark etmez. Ters çeviriyorum. İşte bu aşamada eğer ters çevirecekseniz fırın kağıdı kullanmanızı tavsiye ederim. Daha hani pratik çıkması açısından. Hemen keke kelepçeyi geçireceğim. Çünkü sosu öyle dökeceğim. Kelepçesini de kapatıyorum. Aslında ben bu aşamada bir de krema sürecektim alt tabanına ama dedim onu da sonra başka zaman yaparım. Öyle de yapabilirsiniz. Bu birazcık şöyle krema hazırlayıp kremayı sürüp onun üstüne bu sosu da dökebilirsiniz. O da çok güzel olur. Sosun tamamını kekime döküyorum. Eşit şekilde yayıyorum. Düzledikten sonra aceleniz yoksa buzdolabında 4-5 saat bekletin. Aceleniz varsa buzluğa koyun. Hemen zaten 1-2 saatte istediğiniz kıvama geliyor. Üstünün ganajının donması gerekiyor arkadaşlar. Sulu olmaması gerekiyor. Ben buzlukta beklettim. Videoyu tamamlamak adına hemen olsun diye. Tabii kelepçeyi çıkarmadan önce de şöyle kenarlarını bir bıçakla kesin. Daha kolay çıkması açısından. Kelepçesini çıkaralım. Çok güzel de görünüyor. Hani sade ama çok böyle pasta görünümünde bir kek. Keki keserken arkadaşlar ganajını kolay kesebilmek için bıçağınızı sıcak suda bekletip öyle kesin. Kolayca keseceğinizi göreceksiniz. Bu püf noktayı da vermek istedim. Bıçağınız sıcak olursa ganajı kesmek kolay olur. Ganajlı pastalarda bunu deneyebilirsiniz. Dilimlediğim keki hemen çıkarıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Zaten yerken böyle pasta yiyormuş gibi bir hisse kapılacaksınız. Lezzeti çok güzel.
Hem keki hem ganajı harika lezzetli. Tabii şöyle direkt buzluktan çıkarınca yemeyin arkadaşlar. Biraz ganajı oda sıcaklığına gelirse daha güzel olur. Hemen tadına bakıyorum. Umarım sizler de bu güzel lezzetli keki yapar ve afiyetle yersiniz. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Başka güzel tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.